Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii de G T A beşin nasıl hızlıca kasılma taktiğini göstereceğim. Yani hızlıca nasıl para kasma taktiği, onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen arabamıza bir gidelim, binelim. Hatta ondan önce göstereyim ne yapacağımızı. Arkadaşlar şimdi internete girdik. Sonra buradan Miz Bank'a girdik arkadaşlar. Buradan bunker, bunker almamız gerekiyor. Mesela ilk onu göstereyim size. Eee... Dostlar, burada bir sürü bunker var zaten biliyorsunuz. Genelde ucuz olanlar hep bedava bunker varmış lan. Bayağı mı? Evet, bedava bunker var <laughs> arkadaşlar, alabilirsiniz. <laughs> Ee, veyahut da benim aldığım mesela benim bunker'ım burası burada arkadaşlar. Benim bunker'ım çünkü Los Angeles'a daha yakın olduğu için daha hızlı satış yapıyorum. Ondan dolayı da biraz daha pahalı, pahalı diğerlerinden. Ha yok, burasıymış pardon. Eee İşte fa-, farklı yerler de var arkadaşlar. Benimki ne kadarmış hiç bilmiyorum, şu an fiyatı yazmıyor. Ama genelde böyle ucuz pahalı oluyor. Los Angeles'a yakın olanlar ama genelde pahalı olur zaten. Mesela şurası değil de şurası mesela çok yakın. iki bin üç yüz yetmiş beş bin dolarmış. Ee, işte bir tane alıyorsunuz arkadaşlar. Bunker. İşte ben mesela ne almışım? Shooting range almamışım ben. Transportant almışım. Bunun falan almışım. Hemen çıkalım arkadaşlar. Satın alındıktan sonra oraya gitmemiz gerekiyor. Yerimiz de burada. Benimkisi. Herkesin tabi orada olmaz. Diye bilen bilir. Hemen gidelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, video like atarsanız çok çok sevinirim. Başka böyle oyun içerikleri isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çekerim, fark etmez. Şu sıralar böyle günlük bir veyahut da iki video atmaya çalışacağım. Ama iki video atınca keşfete pek düşmüyor diye biliyorum. O yüzden iki video atar mıyım bilmem. Belki de günde bir video atarım ondan dolayı. Ama eğer keşfete düşerse ilk attığım iki videoda arkası gelir yani. Günlük iki video, bir video. Ya oğlumlar niye böyle aptal aptal sürüyor bu N P C'ler ya? Duruyor bir anda. Oy. Hemen gidelim. Arkadaşlar bu arada e, e, yakında Hızlı ve Öfkeli modu ya da yani Hızlı ve Öfkeli arabalarının içerdiği G T A beş videoları da gelecek. Ee, aynı şekilde G-, Hızlı ve Öfkeli'deki işte arabalar nasıl yapılır? Mesela Toyota Supra var bir tane turuncu, bilirsiniz. Skyline var, Nissan R otuz dört falan filan. İşte Dominic Toretto'nun babasının arabası falan. Hmm, o arabaların yapılışını falan filan göstereceğim. Ops, her şeyde falan filan.
Hemen gidelim. Geldik zaten. İçerisi ilk girişinizde arkadaşlar tabii şu anki benim girdiğim gibi olmayacak. Yani giriş bu şekilde de içerisi olmayacak aynı şekilde. Onu göstereyim. İçinden geçtik arabanın ya. Evet, şöyle inelim. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar burası bu şekil. Laboratuvar falan oluyor işte. Ee, ama size büyük ihtimal işçiler olur mu olmaz mı pek emin değilim. Hemen bilgisayarımıza geçelim arkadaşlar. Göstereceğim size şimdi her şeyi. Bilgisayara giriyoruz arkadaşlar. Bu Resupply'yi siz ilk başta girdiğinizde burada setup olacak. Ee, çal- çalmanız gerekecek. Çalıp getireceksiniz bir tane kargoyu. Sonrasında her şey orada başlayacak arkadaşlar. Ee, bu manage staff'ı arkadaşlar burayı açmanız gerekli. Eğer ki burası böyle bunker'ınız varsa ama yapmayı bilmiyorsanız bunu açarsanız daha mantıklı olur. Çünkü bu iki tane işi yapıyor. Shutdown business ne? Neyse. Upgrade'ler var. Ben bu upgrade'leri aldım. Kaç bin dolardır bilmem. Büyük ihtimal biri sekiz yüz, biri beş yüz, biri dört yüz civarı bir şey olması gerek. Veyahut da bir milyon. Bunların hepsini upgrade'ini alırsınız arkadaşlar. Ne kadar upgrade alırsınız burası da o kadar hızlıca artar. Supply level'in ne olduğunu size göstereyim arkadaşlar. Buy supply var mesela şu anda. Benim yetmiş beş bin dolarım şu an yok. Paranın hepsini çünkü arabalara falan harcadım. Ondan dolayı pek param şu anlık yok. Ama tabii e, şey Steal Supplies var. Burada hırsız kargo oluyor. Yani çalabiliyorum böyle yetmiş beş bin dolar vermek yerine. E, gidiyorsunuz arkadaşlar, kargoyu çalıyorsunuz, getiriyorsunuz ama bir tane yani yetmiş beş bin direkt hepsi değil, on beş binlik bir tane getiriyorsunuz e, kargoyu. E, hırsız kargo olduğu için tabii bedava kargo demek istediğim. Buy supply yaparsanız alırsınız kendi kendine, yani buraya kendi kendine getirilir. O zaten supply level'ini direkt fullüyor zaten yetmiş beş bin dolara. Stock level'de arkadaşlar işte e, şey oluyor. Exchange progress falan var. Şunu tam bilmiyorum ne olduğunu unuttum. Sell to Los Santos var arkadaşlar. İşte Los Santos'taki yere satmanız gerekiyor. Yani upgrade'leri alıyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra da Resupply'yi de fullledikten sonra arkadaşlar geri kalan her şey kolay oluyor. Ee, research var arkadaşlar. Bunu da size göstereyim ne olduğunu. Mesela arkadaşlar diyelim ki ben siz dediniz ki ben silahıma şey takacağım. Silah giremiyor muyum ben? Ha, locket'lar. Lan hiçbirine giremiyorum. Neyse. Buradan silahlarınızı yükseltebiliyorsunuz. Ee, işte mesela helikopter roket takabiliyorsunuz. Tanklara her şeyi takabiliyorsunuz falan filan. O tarz şeyler var arkadaşlar. Ondan sonra başka ne var bakalım. Şu ileride bilgisayar. Ha, arkamdaymış. Hmm, koşalım hemen. Buraya bir de bir defa girdiğinizde arkadaşlar arabanız şey oluyor, resetleniyor. Tamir ediliyor neyi varsa. Burada bir tane daha arabamız var.
Burası da Mobile Operation. Adını unuttum. Aleykümselam kral. İşte buradan şeyini yapıyorsunuz arkadaşlar, bu e, operatörün. Adını unuttum lan. E, modifiyesini yapıyorsunuz arkadaşlar. O şekil bu arabalar da var. Ne işe yarıyor dersiniz, bu arabalar dışarıya çıkar mı pek emin değilim. Büyük ihtimal çıkar ama ne işe yaradığını göstereyim. Sadece böyle işte etrafı gezmek için mi diyeyim, ne diyeyim, emin değilim. Ha, şu boş alanı da göstereyim size. Bunlar da bizim adamlarımız arkadaşlar, güvenliklerimiz. Buraya da arkadaşlar depomuz oluyor. İşte hani kargolar vardı ya, sapliler arkadaşlar. Sapliler işte buraya geliyor. Buraya geliyor, doluyor falan. Görev yapıyorsunuz. Ya hani sell stock demiştim ya. Stokları sattığınız zaman arkadaşlar burası direktman şey oluyor. Ee, o iki yüz on binin hepsi size gelmez. beş tane mesela diyelim ki ben şimdi hatta bir tane görev yaparım. Yapayım. Hemen gidelim. Orada para alayım da belki de bir şu sapliği bir yükselteyim. Buradan iyi para kazanılıyor. Ben şu ana kadar çok e, nasıl diyeyim, kasılmamıştım çok. Yeni yeni öğrendim. üç milyon dolar kasmışım arkadaşlar. Daha da kastım çünkü başka yerler de var. Misal stok dedim. Tabii Zentorno ile çıkamayacağız. Zentorno gitti mekaniğe geri. Bize kendisi araba verecek oyun. Evet, şu arabadan. Hemen binelim. Evet, beş tane yer var arkadaşlar. beş tane yere götürmemiz gerekli. Gördüğünüz üzere bu beş tane yere götüreceğiz. Hemen gidelim. Işığı da kapattım. Hızlı hızlı hemen bitirelim ki siz de çok uğraşmayın. İsterseniz bu dakikadan sonra videoyu izleyin. Ee, isterseniz izlemeyin. Yani kafanıza göre size kalmış bir şey. Sıkılır mısınız artık, ne yaparsınız? Ama buraya kadar izlediysen dostum çok sağ ol izlediğin için. Kanala abone olmayı unutma. Evet, hemen gidelim. Oğlum bu ne lan? Ne tarafa gideceğim? Ha, bu tarafa. Şimdi global signal var arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim. Mesela şu anda ben istediğim adamı öldürebiliyorum. Tabii öyle bir şey değil bu. Ee, ben kargoları bıraktıktan sonra şey olacak. Adı neydi? Arkamdan iki, iki araba dolusu, yani toplam dört kişi diyeyim. Düşman gelecek. Ee, düşman geleceği için de onları öldürünce ya da onlar işte beni öldürünce polis gelmiyor. Yani hiçbir şey çatışmada polis gelmez. O yüzden biraz mantıklı oluyor. Sinyal kesiyor yani, dünyadan kopuyorum. Şu anda sanki ben yokmuşum gibi hiçbir yerde. Polisler kapalı diyeyim daha doğrusu. Arkadaşlar bu arada umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok videolar görmek isterseniz kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, başka tarzda oyun videoları isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hangi oyunu yazarsanız o oyunu oynar videosunu çekerim. Benim için hiç problem değil arkadaşlar. Hemen bir yetişebilsek keşke.
Droplarımız da şöyle dağdaki dumanlardan belli oluyor zaten. Bak. Oğlum nasıl girdiysem on F P S'e düştü bilgisayar. Sağ üst köşede zaten yazıyor, siz görür müsünüz? Büyük ihtimal görürsünüz. on dört F P S şu an. Neyse. Normalde fazla F P S ama ne, neyse ya ben çok konuştum. Ha, daha helikopter geliyor bir de ananı bacını. Ne bağırıyorsun lan? Tamam, bir tane helikopteri düşürdük. Diğerini patlatacağım galiba. Patlatmaya uğraşacağım. Mal lan bu. Buna helikopteri kim verdi la? Kim sürüyor bunu? Kör babaannem daha iyi sürer amına koyayım. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen çıkalım şu yukarıya bir. Hop. Lan tırman lan, tırman lan. Ne kadar zor tırmanıyorsun. Al işte amına koyayım, adama bakacağım diye düşün. Mala bak mala. Mal. Amına kodumun çocuğu patladı şükür. Elimdeki silahı da göstereyim arkadaşlar. Şu P bir Revol M K iki. Baya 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 bir güçlü silah. Çünkü sağlam vuruyor, adamın içinden geçer. Böyle diyordum az daha valla. Koş koş koş. Direkt şuradan bir acaba ha-, havadan bir havalı atlayış yapabilir miyim ki? Direkt şöyle R'ye basıp şu şekilde gideceğim. Ananı sikeyim. Lan hiç bakmayınca bok gibi atlayış oldu. Evet. Geldiler ya, adam ya adam. Hepsi adam. Ucube ya. Vallahi hepsi ucube. Adam değil bunlar. Oo, havada havada koydun lan drop'u. E tuşuna basarak drop bırakıyorsun. Bazı araçlarınızda X tuşuna basarak da drop bırakabilirsiniz. Onlar arabadan arabaya dö-, dön-, değişir. Çünkü bazı arabalarda mayınlı oluyor. Mayında E tuşunda olunca X tuşuna basmanız gerekiyor. Dropları bırakmanız için. Zaten onu oyun size kendisi yazar sol üst köşesinde. İşte E'ye basarak drop bırakabilirsiniz ya da X'e basarak İngilizce olarak. Kesinlikle Türkçe değil. Bunlar ne yapıyor oğlum?
Bak yumak ne diyor abi? Lavuk. X'e basıyorum ben de hep genelde mayınlı araçla giderim de. Yani kendisi seçiyor görevde arkadaşlar. Siz seçmiyorsunuz bu tarz böyle arabaları da. Ya tabii ben gene de bu aracı da seviyorum. O aracı da seviyorum. Çünkü o aracı mayında olunca bazen yolda giderken taşak geçiyorum millete. Veyahut da arkamdan gelen bu düş- düşmanlar arabayla geliyor bazıları. Genelde helikopterle gelmiyorlar ama böyle dağlık alanlara helikopterle geliyorlar ki normal zaten. İşte araçta elemanlara ben bırakıyorum mayını, arkamdan gelirken çarpıyor mayına, tak gidiyor. Hop lan öleceğim lan. Oh şükür. Şimdi paramız gelecek arkadaşlar. Bu arkadaşımız da ara- arabayı alacak. Helikopter. Kesinlikle helikopter değil. Helikopter. Hoppa aldı gitti. Ee, alamadı. Neyse. O da zaten kendi şeyinden gider arkadaşlar. Ya yağmur da yağıyor. Niye F P S'imiz geldi? Bari hemen şuraya gidelim. Evet. Şöyle hemen gidelim. Sell stok yapınca bu arada buradaki stoklar da boşalıyor tabi haliyle normal. Demeyin sonra sattıktan sonra bu stoklar nerede diye düşünmeyin boşu boşuna. Tekrardan gelelim arkadaşlar. Şöyle paramız bu arada yattı zaten görmüştünüz. yüz on beş dolar. İki anahtar hesap dedik. Hemen yetmiş beş binlik hesap aldım. Bu zaten bir toplam yüz, yüz, yo, yüz elli binle iki yüz, yüz elli bin civarı bir paraya denk geliyor yetmiş beş bin verdikten sonra. Ee, bu arada arkadaşlar neden ee, kapak fotoğrafında ilk oynayanlar, ay, yeni başlayanlar izlesin dedim. Söyleyeyim size. Şöyle ki ee, ne diyeceğim? Şöyle ki de kalalım tamam. Ee, Arkadaşlar şöyle ki şimdi bildiğiniz üzere benim bildiğim o Epic'te, yani Steam'de oluyor pek bilmiyorum ama Epic Games'te, sadece Epic Games'te bu arada, Rockstar Games'te falan değil, sadece Epic Games'te alınca iki milyon dolar veriyor diye biliyorum, biliyorum başlangıçta. Ve iki milyon dolar eğer ki veriyorsa yani direktman buraya alabilirsiniz. Parada size kalmasa bile research, işte hesap yapa yapa paranızı kasarsınız kolayca. Ee, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle videolar için kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, tabii bildirimleri de açarsanız da çok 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 sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.